Kıymetli izleyiciler, Kur'an Aşıkları Derneğimiz, Kur'an eksenli ve sosyal içerikli bir dernektir. Yani Kur'an eğitimiyle birlikte öğrencilere sosyal içerikli faaliyetler de sunar. Amacımız, yorgunluk ve sıkıntı hissettirmeden onların iyi bir eğitim sezonu geçirmelerini sağlamaktır. Bu düşünceyle kız öğrenciler iki teneffüsü birleştirilmiş uzun teneffüste piknik şeklinde kahvaltı yaparlar, kendi aralarında oyunlar oynarlar, yarışmalar düzenlerler. Yine böyle bir teneffüste yumurta taşıma oyunu, çuvalda yürüme oyunu, halat çekme yarış gibi oyunlar oynadılar. İşte izleyeceğiniz bu görüntüler böyle bir yarışma esnasında kaydedildi. Haydi izleyin ve biraz da siz gülün. Rabbim kalbinizde muhabbeti, yüzünüzde gülücüğü eksik etmesin. Amin.
İki, üç, dört, Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe.
Yavaş yavaş. Evet. Hayır. Kübra kazandı. Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Selam. Ya Allah, Ya Rahman, Bismillah. Hadi. Bismillah.